Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat Meslek Eğitim Kursları kurs öğretmeniyim. İsmim Azime Bekdemir. Sizlerle bugünkü dersimde kullanılmış kot pantolondan klaç çanta dikimini göstereceğim. Hep beraber dersimize başlayabiliriz. Pantolonu ilk önce kesiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yamukluk var. Bu da işte belimizin ölçüsüne göre olan bir şey. Ben kesim panosu kullanacağım sizler için. Daha kolay olacağını düşünüyorum. Pantolonumu ilk önce keseyim. Bu kesim panonuz yoksa arkadaşlar mutlaka mezurla bunu santimleyebilirsiniz. Şu şekilde çizgilerimi takip etmek istiyorum. Fazla olan yerlerimi çizebilirim. Sabunla fazla olan yerlerimi düzelteceğim. Bakın şu anda eşit. Ön taraf eşit. Arkadaşlar bu klaç çanta için kullanacak malzemelerimi söyleyeyim. Kullanılmış bir kot pantolonumuz vardı. Bundan sonrasında 40 santimlik bir parça poplin kumaşa ihtiyacım var. Bu poplin kumaşı kullanacağımız aksesuarlara göre kendimiz değiştirebiliriz. Parça pamuklu iplikler kullanacağım. Bunun dışında kullanacağımız bir de 30 santimlik fermuarımız var. Şimdi astar kumaşımızı keselim. Bu kullanılmış gömlek olabilir. Evde kullanılmış başka bir parça bez kumaşımız da olabilir. Şimdi bunu alıyorum. Yalnız poplin kumaşımızı normal kot pantolon kumaşımızdan 1 santim fazla kesmek zorundayız. Bu da fermuarımızı geçirdiğimiz zaman temiz çalışmak adına şöyle arkasına kıvırmamız gerekiyor.
Bu kot pantolonumuzdan bir de arkasını çalışmak için bir parça daha kot pantolon kesiyoruz. Çünkü çantamızın arka kısmını çalışacağım. Arkadaşlar elimizde 4 parça kumaşımız var. Bir tane çantamızın arka kısmı, ön taraf, iki tane de astar kumaşımız. Önce ben sizlerle çantamın süsleme aşamasını çalışmak istiyorum. Bunun için renkli evimizde olan iplikleri kullanabilirsiniz. İlk başta şurası cep kısmını cep olmaktan çıkartalım. Çok basit bir teknik göstereceğim sizlere. Küçük çarpılar. Paça çalışırken kullandığımız bir teknik. Bunları ben süslemek için kullanıyorum. Başa kadar sarı ipliğimle geçeyim. Kot zor bir kumaş. İsterseniz dikiş yüzüğü kullanabiliriz. Yukarıya kadar tamamlayacağım. Her kısmı farklı ipliklerle şöyle geçebilirim. Şurayı, yani sizin zevkinize göre istediğiniz her yeri renkli ipliklerle işleyebilirsiniz. Sonra burayı tamamlayacağım arkadaşlar. Ben astar kumaşıma uygun olması için küçük bir harç seçtim. Bu harcı şöyle süslemek istiyorum. Bunun için toplu iğne ile tutturalım.
Şu şekilde. Su taşıyla süsleyebilirim. Şurada, burada ya da bunun üzerinde kapatıcı olarak. Evet, burada daha şık durdu. Buraya koyalım. Onu da toplu iğneyle tutturuyorum. Küçük nakış teknikleriyle, basit nakış teknikleri diyoruz biz bunlara. Yapacağımız işi mutlaka tasarlamamız gerekiyor. Arkadaşlar şu şekilde. Mesela çantanın şurasını kullanabiliriz. Buraya küçük mesela bir yıldız ya da şöyle bir şey çizelim. Tel dikişiyle burayı tamamlayalım. Mesela göz çizebiliriz. Şuraya bir tane göz çizelim. Bu şekilde buraları basit nakış teknikleriyle tamamlayalım arkadaşlar. Bu şekilde tamamladığım çantamı şöyle göstereyim sizlere de süslemeye çalıştım. Sizler daha farklı evinizde olan farklı kumaşlar, parça kumaşlar dikebilirsiniz. Farklı ipliklerle, farklı harçlarla süslemeler yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada sadece bir tane püf noktamız var. O da bizim fermuar aşamamız. Fermuar aşamasında <clears throat> benim 30 santimlik fermuarım. Yani ben çantam kadar bir fermuar seçtim. Burada yapacağımız tek kural, yani bizi yanıltmasın, 4 santim 6 santimlik bir kalıp hazırladım. Şimdi bunun için hazırladığımı göstereceğim. Şöyle hemen bunun kesimini yapalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın şuraları, uzun kenarları yarım santim tırnak ütüsü yapıyorum. Çanta fermuar çalışmanın en kolay püf noktası burası arkadaşlar.
Şuradaki metal kısım makinede dikerken makinamıza değmemesi için çalışıyoruz. İsterseniz arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Burayı tamamen kesebilirsiniz. Yani biz orayı kullanmayacağız. Bizim dikim aşamasında makinamızla bizi zorlamasını engellemek için böyle bir parça çalışıyorum. Burayı makineye dikiyoruz. Aynı şekilde bu ucu şöyle, bunu da buraya kapatıyorum. Şu şekilde buraları makineye tutturup şuraya yerleştireceğim. Şu şekilde. Arkadaşlar makineye çektim iki kenarımı ve şimdi burayı hazırlama aşamasına geçelim. Şimdi karıştırmamak adına fermuarım düz bir şekilde, şu şekilde net bir şekilde size göstereyim. Fermuarımı yerleştirdim. Bitmiş hali bu olacak. O yüzden ben bunu ters tarafa kapatıp şuradan iğnelemem gerekiyor. Kontrol edelim. Doğru mudur? Evet, fermuar burada ve işimiz doğru. Fermuar, astar, ana kumaş üçünü aynı anda çalışacağız ve dikişi temiz bir şekilde kullanmış olacağız. Şimdi bizim daha önceden hazırladığımız astar kumaşımızı da üzerine koyalım. Şu şekilde. Bakın şurası şimdi temiz hali arkadaşlar. Normal hali. O yüzden buraya mutlaka bunları kontrol ederek ilerleyin. Şimdi astar kumaşı ve ana kumaş yüz yüze bakması gerekiyor arkadaşlar. Düz tarafıyla astar kumaşını mutlaka yüz yüze getiriyoruz. Fermuar iki parçanın arasında kalacak. İğneleyelim. Bunu kontrol edeceğim tekrar. Bir sıkıntı olmaması gerekiyor.
Çeviriyorum. Bakın. Fermuar arkada dikiş kirliliğimiz yok çünkü içeride kaldı. Fermuarımız, ana kumaşımız, makineye çekiyorum. Burası makineye çekiliyor. Aynı şekilde diğer tarafı da hazırlayalım. Pardon. Yüzüne kapatıyorum. Hemen iğne takalım. Mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor, yoksa dikişiniz temiz olmayabilir. Şimdi şu şekilde doğru mudur? Evet. Doğru. Burada şimdi astar parçamı yerleştiriyorum. Aynı şekilde astarımı hazırlayayım. Kullanılmış pantolonlarınızdan çok basit yaz ayı için hemen hazırladığımız bir tane basit klaç çanta. Bunu makine olmadan da hazırlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kontrol edelim. Burası benim astar bölümüm. Bakın şu şekilde hazır. Fermuarım evet doğru. Astarlarım doğru ve temiz. Şimdi yapacağım işlem, makineniz yoksa buraları elinizde iri dikişler şeklinde, yani bizim tel dikişimizi minik haliyle dikebilirsiniz. Şu şekilde. İlk aşaması bu iki kenarın dikilmesi. Gördüğünüz gibi buraya ara parçası koymuştum. Bu benim dikiş işlemimi kolaylaştırmak adına yaptığım bir işti. Buraları makineye çekiyorum. Ondan sonra tekrar çeviriyorum. Kotu kotla, astarı astarla çevirirken aşağıda yaklaşık bir 10 santimlik boş bir alanım olması gerekiyor. Çünkü bunu temiz olması için içinden elimizi sokup içinden çıkartacağız. Tulum çalışması diyorum ben buna. Şimdi makineye çekim aşamasındayız. Buraları makinesini çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar makinesini çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben çantamı diktim. Şöyle göstereyim.
Bakın, içinden çevirdiğim noktayı gösteriyorum size. Buradan tulum şeklinde çevirdim. Sonra burayı elimle makinesini çektim. Küçücük bir detay ama tulum şeklinde çalışırsanız hiçbir yerde dikiş, kumaşın pülçüm halini, dikişin hatalarını görmeyeceksiniz. Bakın hiçbir yerinde herhangi bir sorun yok. Bunu tekrar içine koyuyorum. Uçlarını mutlaka küçük bir makas yardımıyla düzeltelim arkadaşlar. Fermuarımı çalıştığım nokta. Arkadaşlar çantamızı diktik. Dikim aşamalarını tamamladık. Şu anda çantamız kullanıma hazır. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Sağlıklı günlerde kalın, sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.